Böyle bir performans bekliyor muydunuz?
Biz 3 oyunun üçünü de kazanmayı hedefliyorduk ama stratejimiz bu şekilde olmayacaktı. Birazcık açıldık ikinci oyunda.
Havalara bak.
Evet.
Tabii şimdi bir de finalist olmanın vermiş olduğu artistlikle.
<laughs> Tabii garantiledikten sonra <laughs> böyle konuşmayı planlıyorduk bir teker aldıktan sonra. <laughs> Bakalım hanımları göreceğiz şimdi.
Peki Tony Montana hikayesini.
İlker Bey, Tony Montana ben Twitter'da bir zamanlar fenomendim.
Öyle mi?
Evet, o zaman da hani nickim Tony Montana'ydı. O zamanlar lisede açmıştım, hani hayranıydım. Öyle de tanınınca kaldı. Herkes tanıyor diye Fethiye'ye de o şekilde yaklaştım. O da tanıyordur diye.
Peki yaptığın hareket yaklaşmak mı, yürümek mi?
Yürümek değil. <laughs>
Peki devam ediyor musun Twitter'da?
Yok, mümkün mü öyle bir şey? Tanıştıktan yaklaşık 1-2 ay sonra
Niye? Çünkü vakit mi yok?
Evlenmeden bitti.
vakit bulamıyorum İlker Bey, işler falan. <laughs>
Öndeki ne?
Size bir hediye getirdim İlker Bey. Aynı sahneyi paylaştığımız bir dönemde <laughs> beni bununla kovalamıştınız. Ben de hatırası büyük olduğu için getirmek istedim.
Mürsel cetveli.
Olay ne?
Öğretmenlik yaptığınız bir rolde, evet, ben de orada önemli bir figüran olarak <laughs> yer almıştım.
Geniş ailede. Öyle mi? Misafir oyuncu olarak mı geldin?
Evet, orada bir okul kavgası vardı. Beni bununla kovalamıştınız.
Gerçekten.
Evet. <laughs> Böyle taktım.
Ay Allah'ım ya.
Direkt seçilince zaten asanız elinizden düşmezdi.
Yürü git lan. Nasıl?
Kesin <laughs> yokuş yukarı kovalamıştınız İlker Bey.
<laughs> Vay arkadaş be.
<laughs>
Acayip oldu ha şu anda. <laughs> Ay ay vallahi.
Eski günler.
Geniş aile benim televizyon kariyerimin şeyi, en önemli projesi.
Evet.
Ondan önce çok yıllarca birçok dizide oynadım, oraya girdim ama hiç böyle devamlı olabilen, efendime söyleyeyim böyle bir seyirci tarafından bu kadar takdir edilmiş bir dizide olamamıştım.
Evet.
Geniş aileyle beraber televizyon hayatımda birçok kitleyle tanışma fırsatım oldu. Ondan sonra 80'ler dizisinin kapısını oradaki rolüm açmıştı.
Evet.
Esnasında da yine sunuculuk kariyerimde Geniş Aile referansıyla başladı. Dolayısıyla bu cetvel benim için çok <laughs> önemli.
Benim için de öyle.
Allah razı olsun. <laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Çok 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 naziksin yani.
Rica ederim.
Oyuncaklarımın arasına koyayım diyeceğim ama bu nadide bir yer. Bunu direkt müzeme koyacağım. Mürsel Müzesi. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.